Yarın bir erken genel seçim olsa, gündemde şu an çünkü. Evet. Siz hangi partiden yana oy kullanmak istersiniz?
Valla şu anda mevcut iktidara kesin yok da oy.
Neden kesin yok? Neden kızgınsınız?
Çünkü hangi birini sayayım?
Üç tane sayın abi. Yol yaptık, köprü yaptık, üniversite yaptık, biz de uçtuk diyorlar ülke.
Yol yaptı, kullanamıyoruz. Köprü yaptı, üstünde geçemiyoruz. Ondan sonra başka ne yaptı?
Niye, niye geçemiyorsunuz?
Yani şimdi asgari ücreti bırakacaksın geçmek için.
İlginç.
<laughs> Yani şimdi, şimdi asgari ücretli veya Şahin arabası olan bir insan bu tarafta gitse o tarafta arabayı bırakması lazım.
O kadar pahalı mı? Abi çok ilginç, çok pahalı.
Öyle değil mi?
Şahin'i bırakıp gelecek.
Ya şimdi <laughs> Şahin'i bırakması lazım.
Abi bu şey amacından saptı mı? Yap işlet devret modeli rayından çıktı mı? Çünkü çok şikayet duyuyoruz.
Ya ilk etapta cepte bir şey çıkmıyor ama daha sonra da milleti yontuyorlar işte.
Osman Gazi Köprüsü yüz yetmiş.
Daha torun, bak torunum yok ama torunum doğarsa da borçlu doğacak.
Ne olacak bu ülkenin hali abi?
Abi ülkenin hali bir kere bu mevcut iktidarın bir kere gitmesi lazım. İstirahata çekilmesi lazım.
on sekiz sene yeter.
Yani yeni insanlar gelecek, yeni fikirler gelecek, yeni... Yani bu Türkiye bunu yapabilecek güçtedir. Yani hiç mi insan yok? seksen üç milyon insanda hiç mi yönetecek insan yok? Vardır.
Yani değişim şart diyorsunuz.
Bunlar abluka altına almışlar milleti, medyayı, şunu bunu.
Değişim şart.
Değişim şart, değişimsiz olmaz.
Peki efendim, Devlet Bahçeli birkaç gün önce askıda ekmek kampanyası başlattı. Evet. Bu ekonominin iyi olduğunu mu kötü olduğunu mu gösterirse?
Abi Devlet Bahçeli'ye göre çok iyidir. O zaman ekmeğini orada alsın Devlet Bahçeli. Askıda alsın.
Parası var, niye alayım, benim param var diyecek.
E o zaman bilmiyorum yani askıda ekmek demek.
yirmi beş milyar para alıyorum diyecek. Emekli adı şey, milletvekili.
Yani askıda ekmek demek, yani vatandaş evine ekmek götüremiyor. Askıda alacak. Yani bu bir şeydir. Ne diyeyim?
Ekonomi kötü olduğunu mu gösterir?
Ya kötü kötü. Bak bugün Merkez Bankası faizleri yüksek. Herkes beklenti içindeydi. Faizler yerinde sabitledi. Dolar, euro gene fırladı.
Değil mi? Artık halk bile Merkez Bankası'na bakar oldu.
yedi yetmiş, yedi yetmiş sekizde bir anda yedi doksan beşe fırladı. Dolar.
sekizin dibine. Benim son soru, ülkemizde hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Abi hak da yok, hukuk da yok, adalet de yok, yönetim de yok.
Hiçbir şey yok. Ne olacak peki?
Vatandaşın ancak tepesine vuruyorlar. Bir vatandaş sesini çıkarttığı zaman.
Bak maden işçileri yürüyor. Ya adam kardeşim evine ekmek götürecek. Bu adam çalışmış, hakkını alamamış.
Bir şeyler yapacak.
Polisle, jandarmayla adamları şey altına almışlar. Sanki adamlar terörist.
Terörist. Baskı alan.
Zaten zaten bu memlekette manavcı terörist oldu. Patates üreten terörist oldu. Çiftçi terörist. İşçi terörist. Bir tek tepedekiler
Vatansever.
sütten çıkmış ak kaşık. Herkes terörist.
Öyle mi oldu?
Yani şu an mevcut iktidar teröristleri yönetiyor. Yani onların deyimine göre.
Oraya mı geliyor iş?
Tabii teröristleri yönetiyor.
Herkes terörist, o da onu yönetiyor. Öyle mi oluyor?
Tabii öyledir zaten. O şekil yani. Baktığın zaman hakkını arayan insanlar sokağa çıktığı zaman terörist. Tabip, Tabipler Birliği terörist.
O zaman onlar da teröristleri yönetmiş oluyor. Partiler.
Barolar Birliği terörist. Şimdi Anayasa Mahkemesi de terörist oldu. Kim kaldı abi? Kim kaldı?
O zaman onlar da teröristi yönetiyor.
Ya onlar gibi düşünmeyen herkes terörist. Ya bir tek kendileri vatansever, kendileri bir tek e, yani şey, halbuki yani daha çok konuşacak şey var ama ya ben hiç kimseden korkmuyorum.
Korkuyor musun abi? Konuş.
Ne korkacağız abi?
Mikrofon sende abi. Hepsini yayınlayacağız. Konuş.
Kork kork nereye kadar ya?
Kaybedecek bir şeyimiz zaten yok. Neye korkacağız?
Neyi kay yok korkma zaten ne geliyorsa insanların başına korku yüzünde geliyor.
Korku, baskı. Abi iyi yönetemiyorlar mı?
Baskı, korku.
Diyor ki biz yol, köprü, baraj, üniversite, Türkiye bizimle uçtu. Biz çok güzel şeyler yaptık diyorlar hükümet kanadı. Siz niye tam tersini düşünüyorsunuz?
Abi ben bak ben bazen Osman Gazi o taraflara geçtiğim zaman ben yılda bir kere de olsa kullanıyorum.
Bursa evet. Ben de geçtim.
Bakıyorum mesela kullandığım zaman abi geçen araçlara bakıyorum hep Mercedes, B M W, X beş hep lüks arabalar. Hiçbir tane normal vatandaş arabası göremiyorsun. Bunlar kime hizmet etmiş abi? Vatandaşa mı? Belli bir kesime mi?
Köprü yapanlara soruyorsun değil mi? Onlara söylüyorsun.
E tabii canım.
Garip para veremiyor, ne yapayım diyor.
Bakalım köprüde o Osman Gazi Köprüsü'nde kaç tane Şahin, kaç tane mesela vatandaş arabası diyeyim geçiyor.
Düşük araba. Geçiyor. İlginç bir yere dikkat etmişsin. Ben de çok etmiş dikkat etmedim. Sizin dikkatiniz daha farklı. Hep lüksler geçiyor.
Hep lüks arabalar geçiyor.
Abi teşekkür ederim. Kızım.